Merhaba sevgili takipçilerim. Mahinur'un yaşantısına, evime, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz canlarım, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik, sağlık versin. Beni sorarsanız arkadaşlar ben bugün menemen yapacağım. Bugün günlerden menemen günü. Menemen yapacağım. Bahçeden domateslerimizi topladık, getirdik. Dün geldim, bayağı da yorgunum. Sesimden de belli oluyor. Çok da yoruldum. Orada biraz iş yaptık işte. Bahçede kurumuş da olanları aldık geldik işte. Bugün de menemen yapayım dedim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim arkadaşlarım. Menemen yapacağım, sos yapacağım. Bunları işte yıkayacağım arkadaşlar, soyacağım, doğrayacağım. Bir sürü iş beni bekliyor, sormayın. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz canlarım? Allah iyilik, sağlık versin. Ankara hemen hemen bir aydır yanıyordu arkadaşlar. Çok sıcaktı. Bizim bahçe gazel olmuş. Hep kurumuş. Suladık geldik, bilmiyorum yeşerir mi yeşermez mi artık. Ama çok da güzel domateslerimiz olmuştu arkadaşlar. Şunlara bak. Ayaş domatesi. Ayaş domatesin arkadaşlar bilenler bilir, lezzeti bir ayrı ayrı güzel olur arkadaşlar. Domateslere bak. Şuna. Çok güzel arkadaşlar. Bugün böyle bir melemen yapayım dedim. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Pembe domates, kırmızı domates, çeri domates hepsinden var arkadaşlar. Bunu böyle bir menemen yapacağım kışlık, kış için arkadaşlar. Kışın herkes yapıyor. Kış hazırlıkları başladı. Daha ben yeni yapmaya başladım. Öyle işte, Allah Rabbim güle güle yedirsin arkadaşlar. Herkes de yapıyor. Herkese de kolay gelsin bu arada. Kış hazırlıkları yapanlara herkese kolay gelsin. Bismillahirrahmanirrahim diyelim arkadaşlar. Başlayalım. Allah bereketini versin. Ben bunları arkadaşlar yıkayıp yıkayıp domateslere bak şuna. Arkadaşlar bu domatesler bak, şu pembe, şu da normal kırmızı ama kıvrışık domates çok lezzetli. Ata tohum arkadaşlar bu. Hibrit değil. Şimdi ben bunları yıkayacağım arkadaşlar. Yıkayıp yıkayıp şuraya dizeyim. Ondan sonra soyacağım, doğrayacağım. Aşama aşama sizinle paylaşacağım arkadaşlarım. Aşama aşama. Hadi görüşürüz. Sizler de iyisiniz canlarım benim. Hadi herkese iyilik, sağlık versin Rabbim. Aşama aşama görüşeceğiz.
Arkadaşlar ben domatesi doğradım. Güzelce yıkadım, doğradım. O bölümleri sizinle çekemedim. Eşim gitti. Onları sizinle paylaşamadım arkadaşlar. O hani çalıştığı için saati geldi gitti. Ben de domatesimi güzelce doğradım. Ocağa koydum. Şimdi pişiyor arkadaşlar melemenimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ben hem çekeceğim hem sizinle paylaşacağım. Dur bakalım yapabileceğim mi arkadaşlar. Böyle bir kışlık melemen yapacağız. Rabbim güle güle yedirsin ağız tadıyla herkese. Herkesine arkadaşlar. Herkes kışlık hazırlıklar yapıyor şimdi. Herkese Rabbim güle güle yedirsin herkesin yaptıklarını, hazırlıklarını arkadaşlar. Bunu ben koydum pişiyor arkadaşlar. Şundan da 2 bardak şu su bardağıyla arkadaşlar, normal su bardağıyla 2 bardak yağ koydum, sıvı yağ. Burada bir kaya tuzum var, turşu tuzu. Şundan az bir tuz atacağım arkadaşlar, kaya tuzu. Şurada yine biberlerim. Onları ben menemenle pişirmiyorum arkadaşlar biberleri. Niye menemenle pişirmiyorum? Kokusu çok oluyor. Konserve şeyine giriyor. Ben bunu ayrı tencerede doğrayacağım. Şimdi kavuracağım arkadaşlar. Kavanoza menemeni koyduktan sonra ağızlarına birer kaşık o kavurduğum biberlerden koyacağım. Onu da yine sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bu normal sivri biberlerimiz. Yine bu da bahçemizin biberi. Şu da acı biberlerimiz. Bu acı biber çok acı arkadaşlar. Zehir zehir. Bunun hepsini de katmayacağım da. Biraz da acı biber katacağım. Şurada da kavanozlarımı yıkadım. Sıcak suyla güzelce arkadaşlar. Kapaklarını yıkadım güzelce. Kapakları yıkadım da tekrar kapakları kapatırken arkadaşlar sıcak suyla şoklayacağım. Tencereye koyacağım. Sıcak sudan alıp alıp kapatacağım ağzını. İşte bunları yaptım arkadaşlar ben. Domatesim 15 kilodan fazlaydı. 15 kilodan fazlaydı arkadaşlar. Eşim dedi ki burası 20 kilo gelir bu domates dedi. Bu kadar oldu işte. Ben de bunun hepsini bu büyük tencerede yapayım dedim. Güzel de oldu arkadaşlar. Çok da güzel rengi oldu. İçinde pembe domates de var ya, dediğim gibi bu Ayaş domatesi. Ayaş domatesi çok değerli arkadaşlar. Çok lezzetli. Evimizin içini şimdi bir görseniz mis gibi, sanki salça kaynamış gibi mis gibi domates kokuyor arkadaşlar.
Biberini doğrayacağım şimdi arkadaşlar. Onu ayrı bir tencerede kavuracağım. Azıcık bir sıvı yağıyla. Dediğim gibi işte kavanozlara menemeni koyunca ağızlarına birer kaşık koyup kapatacağım arkadaşlar. Hadi onu da yine sizinle paylaşırım. Arkadaşlar ben menemenimi kavanozluyorum arkadaşlar. Birkaç tanesini doldurdum. Bak menemenim de böyle oldu arkadaşlar. Gelin bakın, tam çok güzel bir kıvam aldı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle benim bir ahşap kepçem var. Ondan karıştırıyorum. Burada da arkadaşlar bak kapaklarımız şoklanıyor. Kapaklarımız şoklanıyor. Hemen buradan alıp alıp kavanozlarımızın ağzına kapatıyorum arkadaşlar. Burada da bak ben biberimi güzelce şey yaptım. Bu tencerede kavurdum. Kavanozların ağzına koyuyorum arkadaşlar. Bak şimdi. Hadi Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Bunda ben böyle bir cezvem var. Bismillahirrahmanirrahim. Allah güle güle yedirsin. Rabbim ağız tadıyla yedirsin arkadaşlar. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Biber de zehir olmuş. Zehir, o acı biberden kattıydım. Zehir olmuş biberde. Buna kuvvetli, kuvvetli kol lazım arkadaşlar. Kuvvetli kol lazım. Rabbim ağız tadıyla yedirsin. Herkesinkini. Herkes şimdi hep menemen yapıyor, konserve yapıyor. Herkesinkini Rabbim güle güle yedirsin ağız tadıyla arkadaşlar. Hepimizinkini, cümlemizinkini. Buradan biberleri ağzına koyuyorum arkadaşlar. Çok acı olmuş. Biber içinde pişerse sanki tadı iyi olmuyor arkadaşlar. Ben de her sene böyle yapıyorum. Çok güzel oluyor. Bu yarın sabaha kadar burada duracak arkadaşlar. Yarın sabaha kadar burada duracak. Demin çekememiştim. Alper'i çağırdım. Gelecek mi dur bakayım dedim. O da geldi sağ olsun.
Alper'im de geldi. Ondan yapıyoruz çekimi şimdi. Arkadaşlar, biber çok acı olmuş, çok az koyun biberi. Zehir olmuş biber. Sizler ne yapıyorsunuz bu arada arkadaşlar? Ben bugün bundan uğraştım. Bayağı bir uğraştım. Ama değdi, uğraştığıma da değdi. Çok güzel oldu. Uğraştığıma değdi. Bir yandan pişiyor arkadaşlar. Ocak yanıyor. Bir yandan da ocak yanıyor. Sıcak sıcak ben hemen kavanozluyorum bunları. Kendi yetiştirdiğimiz, kendi bahçemizden olan domatesler bunlar arkadaşlar. Kendi emeğim bunlar benim. İnsanın kendi yetiştirdiği şey daha bir farklı oluyor. Böyle kapatalım. Alper kavanozladıktan sonra tekrar şey yapalım. Arkadaşlar, ben menemenlerimi kavanozladım. Bugünkü günümüz de böyle geçti. Her günümüz böyle olsun inşallah arkadaşlar. Bugün de işte bundan uğraştım. Biraz yorucu oldu ya arkadaşlar. Tabii ki her işin bir zorluğu var mutlaka. Ben de tek başıma olduğum için biraz zor oldu ya. Yine de güzel oldu. Her günümüz böyle olsun. Sizin de her gününüz böyle güzel olsun inşallah. Yaptım, Allah güle güle yedirsin. Herkesin de güle güle yedirsin. İki sırada bizimkini kaç şişe oldu Alper? 19 şişe mi oldu? 19 şişe menemen oldu arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Rengi kıpkırmızı oldu. Allah güle güle yedirsin. Buradan da sizlere beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Saatlerim dolsun. İzleyin ve hemen bakıp geçmeyin. Dakikalarımı doldurun biraz arkadaşlar. Bak burada da yine elma sirkelerim var arkadaşlar. Yine bunlar da 10 gündür elma sirkesi yaptım yine. 6-7 şişe. Geçen yapmıştım onları. Yaptım, kavanozladım, koydum arkadaşlar. Bunlar da yine tekrar yapıyorum elma sirkesi. Böyle işte arkadaşlar. Bugünümüz de böyle geçti. Hadi sizlere hayırlı, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Kanalımızda kalın, Mahinur'un yaşantısında kalın. Allah'a emanet olun. Size kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Sizi en güzel yere Rabbime emanet ediyorum.